Merhaba, iyi günler. beş Şubat iki bin yirmi altı. Tarım gençlerle yükseliyor. İzmir Ticaret Odası bin sekiz yüz doksan bir. Türk tarım ticaretinde yüz otuz beş yıl. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Şimdi bu projelere destek veriliyor. Harika. Gençlere sahip çıkılıyor. Tebrik ederim, kutlarım. Şöyle bu konuda biraz bilgi vermek istiyorum. onuncu ödüllü proje fikir yarışması sergileme ödülü. Projenin adı Biokor. Doğal içerikli gıda koruyucusu. Emeği geçen. Proje sahibi Sude Cangör İbrahim Çelik Uşak. Ziraat Mühendisi, Bitki Koruma, Çevre Dostu, Tarım. Projenin adı su ve balık takibi için otonom hareket edebilen insansız sualtı aracı R O V geliştirilmesi. Proje sahibi Hümeyra Sarıdayı, lise öğrencisi, İstanbul Bitkisel ve Hayvansal Üretim. Gençlere bak. Bakarsan gurur duyarsın. Bilgi sahibi olmazsan boş konuşursun. Projenin adı Agrisa. Agrisa projesi tarımda artan kuraklık, su maliyetleri ve çevresel kirlilik sorunlarına çözüm sunmak amacıyla tarımsal atıklardan üretilen biyobozunur hibrit süper emici hidrojen teknolojisinin geliştirilmesini hedeflemektedir. Proje sahibi Şehnaz Can, biyomühendis, Çanakkale, çevre dostu tarım. Projenin adı Biopop. Biopop projesi küçük tohum boyutu nedeniyle ekim güçlüğü, erken dönemde kök boğazı çürüklüğü riski ve serpme ekimden kaynaklanan su, gübre ve tohum israfı gibi yapısal sorunlar taşıyan haşhaş üretimine yenilikçi ve sürdürülebilir bir çözüm sunmayı amaçlamaktadır. Proje sahibi Hidayet Ersin Büyüksarı, lisans öğrencisi, çiftçi, Rize, çevre dostu tarım. Projenin adı Toprağın Çocukları, tarım ve hayvancılıkla güçlenen özel aileler. Proje özeti: Toprağın Çocukları projesi Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan özel gereksinimli çocukların doğayla etkileşimini arttırmayı, tarım ve hayvancılık temelli yapılandırılmış etkinlikler aracılığıyla sosyal, duygusal ve bilişsel gelişimlerine katkı sağlamayı amaçlayan kapsayıcı bir sosyal destek modelidir.
Tülin Kılıç, lisans öğrencisi, başvuru ili Muş, Kırsal Kalkınma. Aferin, tebrik ediyorum. Proje adı Farmer Al, A I, Dijital Çiftçiliğiniz. Proje özeti. Farmer A I, hayvancılık sektöründe düşük dijitalleşme ve geleneksel ticaret yapılarından kaynaklanan yüksek maliyet sorunlarına çözüm sunmak amacıyla geliştirilmiş yapay zeka tabanlı bütüncül bir yönetim ve ticaret platformudur. Cihan Karapınar, lisans öğrencisi, Sakarya. Tarımsal pazarlama, markalaşma ve iletişim. Projenin adı çay çöpünden biyoaktif gübre ve su tutucu jel üretimi ile çevre dostu tarım uygulamaları. Proje sahibi Ahmet Taha Akçakoca, lisans öğrencisi, başvuru Ankara, çevre dostu tarım. Projenin adı Agrion. İklim dostu tarım için robotik morfolojik mahsul fenotipleme sistemi. Projenin sahibi Ali Kayra Kocatürk, lisans öğrencisi, Ankara, çevre dostu tarım. Aferin. Proje adı peynir altı suyu ve tarımsal atıklardan elde edilen kapsüllenmiş probiyotik ve biyokömür destekli akıllı gübre üretimi. Proje sahibi Tarık Sarı, lisans öğrencisi, Kahramanmaraş. Duygulanıyorum, gençlerle gurur duyuyorum. Biyokondenser. Biyokondenser projesi küresel iklim değişikliği ve kuraklık tehdidi altındaki tarımsal üretim alanları için geliştirilmiş, şebekeden tamamen bağımsız çalışan yenilikçi bir akıllı tarım sistemi. Sistem enerjisini helikal Savonius rüzgar türbini ile gövdeye entegre esnek fotovoltaik panellerden sağlayan hibrit rüzgar artı güneş bir yapıdadır. Atmosferdeki bağıl nem, Namib çöl böceğinin sırt yapısından esinlenerek tasarlanan biyomimetik yoğun, yoğuşturucu yüzeyler aracılığıyla toplanmakta. Peltier termoelektrik modülü ile soğutularak su buharının sıvı forma dönüşümünü yüksek verimle gerçekleştirmektedir. Proje sahibi Büse Yıldız.
Lisans öğrencisi İzmir. Proje adı Toprakta Sessiz Güç, Otizmli Çocuklar için Tarım ve Doğa Temelli Destek Projesi. Projenin sahibi Duygu Bağ, Civan, lisans öğrencisi Muş, Çevre Dostu Tarım. Tebrik ederim. Lezzet proje, lezzet kaşifi, deneyim koridorları uygulanması. Lezzet, lezzet kaşifi Tarım Turizmi Deneyim Koridorları Projesi, kırsalda tarımsal üretim yapan kadınlar ve çiftçilerin gelirlerini arttırmayı ve köy ekonomisini canlandırmayı amaçlayan deneyim odaklı yenilikçi bir kırsal kalkınma modelidir. Proje tarımsal üretim alanlarını doğal ve kültürel dokusu korunmuş turizm rotalarına dönüştürerek tarımı deneyim ekonomisiyle bütünleştirmeyi hedeflemektedir. Proje sahibi Eslem Şura Cağaloğlu, İş Analisti, İstanbul, Kırsal Kalkınma. Proje adı BioSap. Bu proje tarımsal üretimde su verimliliğini arttırmak, sulama sıklığını azaltmak ve bitki kök bölgesindeki rizosfer uzun süreli nem kontrolü sağlamak amacıyla biyobozunur sümer, süper emici hidrojel BioSap teknolojisinin geliştirilmesini hedeflemektedir. Mevcut ticari saplerin büyük bölümü biyokimyasal kökenli olup toprakta uzun süre kalmaları ve mikroplastik oluşumuna yol açmaları nedeniyle çevresel açıdan sınırlıdır. Proje tamamen biyopolimer tabanlı toprak ekosistemiyle uyumlu yeni nesil hidrojellerin tasarlanmasına odaklanmaktadır. Proje sahibi Özge Karaçay, biyomühendis, İstanbul Çevre Dostu Tarım. Projenin adı Reviol. Reviol tarımda fide yetiştiriciliğinde yaygın olarak kullanılan plastik viyollere çevre dostu bir alternatif olarak geliştirilen organik besin atıklarından üretilmiş biyobozunur ve kompost yapılı bir fide viyol çözümüdür. Proje plastik viyollerin üretim, kullanım ve bertaraf süreçlerinde oluşturduğu mikroplastik kirliliğini ve karbon ayak izini azaltmayı, aynı zamanda gıda tedarik zincirinde oluşan organik atıkları tarımsal üretim için katma değerli bir girdiye dönüştürmeyi amaçlamaktadır. Selin Saygı, Endüstri Mühendisi, İzmir Çevre Dostu Tarım. Proje adı Agro Anatolian Fine Dining Project. Agro Anatolian Fine Dining Project, Türkiye'nin zengin tarımsal üretim kapasitesini, coğrafi işaretli ürünlerini ve kırsal üretim kültürünü agro gastronomi turizmi ile entegre ederek sürdürülebilir kırsal kalkınmayı desteklemeyi amaçlayan yenilikçi bir modeldir.
Proje kapsamında her biri bulunduğu bölgenin kültürel, mimari ve gastronomik kimliğine uygun olarak tasarlanacak tematik fine dining restoranlar kurulacak. Bu restoranlarda sunulan tüm menüler doğrudan yerel üreticiden temin edilecek, edilen ürünlerle hazırlanacaktır. Bu yaklaşım sayesinde kırsal üreticilere sürekli ve katma değerli bir pazar sağlanırken tüketicilere güvenilir, izlenebilir ve yerel kaynaklı bir gastronomi deneyimi sunacaktır. Proje sahibi Ece Yüzer, Ziraat Mühendisi Yüksek Lisans Öğrencisi, Adana, Kırsal Kalkınma. Tohumun mikro evreninde tarımın yeni geleceği, su kaynaklarının hızla azalması ve artan kuraklık riski, küresel ölçekte sürdürülebilir tarım çözümlerinin geliştirilmesini zorunlu kılmaktadır. Bu çalışma kapsamında doğayla uyumlu yeşil polimerlerden üretilen mikro küreler ile yüksek su tutma kapasitesine sahip jel membranlar tohum ve doğal besin bileşenleriyle entegre edilerek kendi kendine düzenleyebilen bir mini tarım ekosistemi tasarlanmıştır. Geliştirilen sistem tek seferlik sulama ile çimlenmeyi başlatmakta, sonrasında ise su ihtiyacını büyük ölçüde azaltarak bitkinin gelişimi için gerekli nem ve besinleri kontrollü biçimde sağlamaktadır. Mehmetcan Erbaş, lisans öğrencisi, Ankara, Akıllı Tarım. Projenin adı Sıvı Biyo Kalkan dört nokta sıfır yapay zeka destekli drone teknolojisiyle uygulanan faz değiştiren biyo maç, maç sistemi projesidir. Bu proje tarımsal malçlamadan kaynaklanan plastik kirliliğini ortadan kaldırmak ve tarımsal atıkları katma değerli girdilere dönüştürmek amacıyla ileri malzeme bilimi ve otonom zirai drone teknolojilerinin entegre edilen yenilikçi bir çözüm sunmaktadır. Proje kapsamında mısır sapı ve pirinç kabuğu gibi selülozik atıklardan elde edilen yüzde yüz yerli ve biyobozunur akıllı faz değişim özelliğine sahip bir sıvı malç formülasyonu geliştirilecektir. Bu formülasyon organik polimerler, doğal jel oluşturucular ve çevreye duyarlı çapraz bağlayıcı ajanlardan oluşan hibrit bir yapıya sahiptir. Mehmet Akif Aksoy, proje sahibi, bilgi işlem personeli, Mardin Çevre Dostu. Aferin. Bak. Bak misafirimiz var Afrika'dan. Evet. Şimdi bu bunlara bakmıştım. İşte bu. İşte gençler gurur duyacak tek insan. Aferin.